Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız Allah'a çok şükür bizler de iyi. Sosumu yaptım arkadaşlar. Bir patlak da süs biber turşusu kuruyorum. Şöyle bir kovam var. Yıkadım. Bayağı oldu. Sarımsağını da şöyle hazırladım. Koydum, hazırladım arkadaşlar. Yıkadım sarımsağını da. Önce şu büyük patlağıma bir kuruyum şöyle 5 kiloluk bidonuma. Temiz içi de. Artık kışlık yiyecekleri hazırlayacağız arkadaşlar. Ekmekler bitti. Ben gitmiyorum. Benimkiler bitti. Görümcenin kaldı Nurdan'ın. Onu da ne zaman ayarlarsa o zaman giderik. Yarın da davarlar, kuzular geliyor. Pek bir yere çıkamazlar artık ben. Ben çıkamam. Şöyle altına 5-6 diş doğrayayım da arkadaşlar. Tatlı olsun. Şöyle üzüm sirkesi var.
Kimin oluyor anne?
Ben mi?
Hı.
Gitti mi bu şeyi?
Patlak götürüyorum.
Çağır da ekmek yesin karnı acısa.
Çay bitsin de öyle. İnşallah doldurur. Yazdan bir şey anlamadan kış geri geldi.
Soğuk sudan mı koydun?
Yo, sıcak sudan koydum.
Niye yanmıyor ya?
Ne yanmıyor?
Niye kaynamadı ya? Su mu bir şey yaptı biliyorsun?
Herhalde.
Çay nereye oturdunuz?
Dehecine orada çay Ramazan. Daha orada.
Çayın yerine koyun da yerinde dursun, aramayalım.
Olur. Patlağı ne bulursan dolduracağınız. Kış karanlık arkadaşlar. Ne olsa yenilir. Sen herhalde bugün yorulmuşsun.
Yorulduk. Ne oldu Mustafa? Çay bitsin de karnınızı doyurun oğlum. Oldu mu? Ben bayağı çalıştım lan bu sene yazın.
Hak etti çocuk. İyi çalıştı hem de.
Ha.
Allah hiç kimse başaramaz. 6 ay boyunca Mustafa arkadaşlar davar güttü. Ondan yarın davar son.
Vallahi
Mustafa hak etti.
helal olsun Mustafa. Çayını dünya getirdin mi?
He, getirdi, şuraya koydum ekmeği. Ne zaman getirdi?
Ne, hep mi acı biber o?
Hı hı. Yiyecek mi? Yiyecek mi?
Yiyeceğiyle acı biber yenilir mi?
Sen seven ya ondan.
Eliniz diye boyalar ya.
Ha, şurası da çürüymüş arkadaşlar.
Bugün boyadık ya.
Bunun burasını alayım.
Bugün. Bugün mü boyadınız?
Kuzulara ayırdı.
Kendi kuzularını mı ayırdılar?
Yo ili tam başı.
Ha, Hasan abinin oradaydı ya, ondan mı?
Kel Murat. Kel Murat'ım yok dedim oradaydı.
Fikret bizim kuzuları ayırdı mı oraya?
Bilmem valla. Sizin kuzular nasıl da?
Bizim kuzuları nereye ayıracak?
Davara ayıracağım dediydi.
Oradan götür diye.
He.
Sonra ara da bir sor.
Ayırmadım. Ortasında bir tane mavi çizgi var.
Ayırdı herhalde, ben gördüm. Bir su götürüyordum senin abi, şöyle çizgi var şöyle.
Çarpı yok.
Şöyle şöyle değil mi? Şöyle bir de şöyle artık.
Yok.
Az sonra bir ara.
Uzun uzun çizgi.
Valla dur bakayım bir arayayım ya.
Şimdi kuzu Fikret arama arama.
Dur dur sonra.
Dümdüz şöyle çizgi ya.
Şey kuzu Fikret'in orada mı da olacak?
He, kuzu herhalde Fikret abi de orada.
Şu adamı gördün mü oğlum?
Düştü lan suyu.
Düştü mü?
Turşu mu kuracağım acaba ben?
Turşu kuruyorum. Yarın kışın gelirsen giy. Oldu mu? Annen kurmadı mı?
Vurdu herhalde annem. Annem domatesle turşusu kurdu.
Domates biber turşusu mu?
Evet, domates sarı.
Salatalık turşusu daha ben de kurmadım da kurulacak. Yok alıyor zaten. Salatalık turşusunu da kurdum mu?
Onun içine bir de su mu koyacağım?
Gideceğim şöyle yiyelim de.
Nereye gideceğimiş?
Ki
Evet.
Ben sana gideyim diyeceğim.
nereye gideceğim? Yukarıya mı?
Evet, yok genelde de.
Ha.
Şahin motorundan bırakırlar.
Şöyle arkadaşlar bir su bardağı da su sirke dokuyayım.
Ben bırakırım şimdi ya.
Sesini kesersin.
Tuzlu suyunu da ılıştayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir bidon salatalık aman süs biber turşusu oldu. Şunların şurası çürümüş tek. Suyunu da ılışlayayım da. Ay.
Sıcak suyu aç bakayım kız.
Açtım.
Motoru getirdin ya Mustafa elinize?
Motoru onun yerine getireceğim işte.
10. ayda.
Evet.
Şey bitince getireceğim.
Birisi parayı yakıyor bari. Nereye kadar yakacak?
Bir şey olmaz ya.
Zaten ya sürecek ki.
Hı?
Sürecekler zaten diyor.
Sen getirene kadar kullanacaklar.
He.
Az daha sirke de koyayım arkadaşlar. Sirkeli turşu iyi severim ben şöyle. Yarım bardak daha da koyayım.
Anne. Ya kuş yapsana.
Diğer turşusu mu yapayım? Yapacağım onu da onun zamanı gelmedi.
Geçenkinden. Burada iyi.
Tamam.
Dur.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, içine bolca sarımsağını doğradım. Süs biber turşumu da kurdum bidonuma. Gelen de yesin, giden de yesin. Şair, Duran.
Hı.
Şu orada bir tane kavanoz vardı yukarıda, şeyde, çamaşır makinesinin üstünde. Getir de şunu da kuruyum oğlum, çürür, telef olmasın. Sirke var, su var, sarımsak da var. Kışın yirik patatesine, pilavına. He, bir tane getir. Kapak getiriyor mu ya?
No.
Onu da sonra getir. Şunun sesini çıkar Ramazan.
Telefon senin mi şu?
Şu mu? Ya.
Bunu mu aldın?
Evet. İyi mi?
Hı.
Bu olmaz ki. Küçük gelir. Şuna vursak anca gelir mi ki?
Ben baba.
Neyse. Şuna vurayım.
Getir mi?
Şuna vurayım arkadaşlar. Kararsız kaldım. Şimdi bu küçük gelir. Şunu bir dök oğlum şu patlağımızın içine Mustafa. Şu tuzlu su patlağının içine dök. Ha.
İyi mi?
Onun kapağı var orada.
Sos iyi olmuş ha.
İyi olmuş mu? Esah mı?
Yok ya.
Hadi otur da karnını doyur Mustafa.
İyi.
Tamam, ya,
La.
Şu patatesden de iyi.
Ha.
Çatal var mı orada?
Var mı? Tamam. Bunlar da tamam. Bir şey acı.
Ne? Sos mu?
Hmm.
Acılı iyi olur. Acısız sos neye yarar?
Fazla acı değil ki.
Hı hı.
Duran dolaptan şu biberlerden 5-6 tane verir ya, şu sivri biberlerden. Uzun. Almadı bu da küçük geldi. Telef olmasın oğlum. 7-8 tane ver de üstüne onlardan doğrayayım.
Yani o da öbürsünde yerler yok mu?
Nasıl yok?
Ne şurada mı?
He he, getir onu sen bana, getir. Yıkanmıştı zaten, yıkayıp koyuyor ya. Koy ya. O da karnını doyur haydi.
Aklım ağrıyor.
Hadi la.
Ye Mustafa, ye oğlum ye.
Bilemem tamam.
Aha. Ne? Diyebilir.
Sana diye.
Benim telefonun 5 tane kamerası var Mustafa. Heh.
Biri çalışıyor.
Biri çalışıyor, hepsi çalışmıyor mu ayarladı?
Daha ben şuraya koydum mu uzaktan gelirken benim fotoğrafımı çekiyor.
Onu bak.
Ne, senin fotoğrafını mı çekiyor?
Şahit telefonla ya.
Senin fotoğrafını mı çekiyor daha gelirken ya?
Bekle. Bekle var ya.
Ha.
O nasıl telefonumuş öyle? Daha ben öyle telefonun çıktığını görmedim.
Oraya telefon mu kullanıyor?
Sen bilen aynı değil mi Hacer'in diye telefonu?
Yo annem, benimkinin aynı değil.
Benim
Mustafa senin telefonun mu o öten oğlum?
He.
Kapatacak.
telefon bunlarınkinden iyi Mustafa.
Samsung S23 yeni çıktı.
He.
Benimki iyi Mustafa.
He.
Bak. 1, 2, 3, 4, 5 tane kamerası var.
Onun ikisi hilal. <laughs> Onun ikisi hilaş.
Sabahın cebime koydum mu akşama kadar telefonu hiç çıkarmıyorum.
He. He.
Valla.
Ne yalnız?
Niye? Toz olacak değil mi?
He.
Niye? Özelliği ne? Toz olunca ne oluyor da yani?
Aman batmasın.
Batarya eski çalışmaz.
Eski çalışmaz mı?
Valla.
Babam çok artar.
Şu da şöyle oldu arkadaşlar. Altı
Yine dışarıda ben eve gittim.
Şöyle yap da.
normal biber, üstü de altı süs biber,
O şey spam.
Ne?
Gidiyor.
üstü de normal biber.
Öyle ses geldi mi şey diyor. Spam diyor.
Şöyle bir su bardağı sirke de buna dokuyorum arkadaşlar.
Ne hangisi ya? Diyor ben demeye zihni orada.
Kim yazıyor?
Tam geliyor diyor ya bu.
Görüşürüz.
Niye böyle kendi yarın yorulacağım diyor. Yarın siz yorulacaksınız. Bir öğlene kadar dinleneceğim.
Şimdi senin yasakı bitti.
He.
Yarın bitiyor.
Yarın bitiyor.
Kış akına tekrar mı duracak? Kışın gidecekler mi bunlar?
He.
Kış hakkını ödeyecekler.
Sen gidecek.
Duracak mısın sen de?
He.
Duracak.
Neyse bunu masanın üstünde kapatayım arkadaşlar.
Hasan abi, Yusuf'la ben ayrı gideceğim. Hasan abi de başka sürü gidecek.
İyi ki.
Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk Hacer'im gel.
Baksana lan. Utanıyor musun? Bu da bizim Mustafa'mız arkadaşlar. Çayımız da kaynıyor.
Görecek mi çocuk ekmeğini yesin.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir kahvaltı bir yapalım dedik.
Ya.
Az daha yok mu bu iyi hadi.
<laughs> Ye Mustafa, ye sen görünmüyorsun oğlum, ye.
Ne ne çekme anne.
Utanıyor Mustafa arkadaşlar. Tamam ye siz, çekinmiyorsunuz haydi. Karnınızı doyurun. Şunu da şöyle döndüreyim, sirkesi geçsin. Birbirine iyi bir girsin.
Hayır.
Heh. Kaşığı itme öyle. Ye haydi.
Bundan yemiyor musun sen?
Yok. Ya acı değil ya.
Acı, sevmiyorsan yeme acı.
Dokanabilir.
Bundan patatesi çok ama iyi.
Laf
Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu işte tamam. Tuzlu suyumu da kaldırayım buradan. Ha, çok lazım. <clears throat> Annem gelin biberi acı mı?
Ne?
Annem gelin biberi acı mı?
Kimin?
Annem gelin biberi acı mı?
Nasıl biberi?
Getirmişsin ya bahçeden, acı mı diyor.
Hepsi acı değil ki.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi turşumu da kurdum. Soslarımı da yaptım.
Yaptı.
Niye sosu beğenmedin? Niye olmamış mı?
Islak olmuş hem de.
Esnaf mı?
Vallahi bak.
Fıstık.
<laughs> Onu ben yaptım.
Bir de şuradan iki jeton yapsam.
Anam ay yoruldum.
Çalışmak zor, yemek kolay.
Tuzu attın mı sen buna?
He?
Çok atmışsın ıcık.
Nasıl çok atmışsın?
Yo.
Bir avuç tuz attım, çok atıp da.
Icık tuzu çok gibi geldi bana.
2 yemek kaşığı tuz attım.
Nasıl?
Doğru.
Düz yemek kaşığıyla. Tuzsuz da yenir, işitmez ki, tadı olmaz ki.
Ye Mustafa ye oğlum, utanma ye.
Ye utanma ye, sen görünmüyor. Görünüyor mu lan?
Görüneyim ya, bir şey olmaz.
Buradan yumurta pişirsin.
Tamam şimdi görünmüyor. Ye haydi.
Yedim ya, vallahi elime koluma sağlık.
Ne yedin de yedim diyorsun.
Melemen yedim, domates yedim, bir de şey yedim, patates.
Bugünlük paydos arkadaşlar. Yorulduk. Yemeğimizi yiyelim. Acıktım. Daha sabahtan beri ağzıma lokma almadım. Çaydı, şuydu, şuydu derken saat 9 oldu. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Mustafa'nın çayını ver.